Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Xiaomi Redmi Note on iki Pro beş G telefon var. Şöyle ayarlardan da modelini gösterelim. on iki Pro beş G, on iki RAM iki yüz elli altı. Şöyle telefonumuzun arka tarafı. Evet arkadaşlar, şöyle TikTok'a giriyoruz. Girer girmez videolar siyah beyaz oluyor. oluyor. Ee, onu ayarlardan nasıl yapılacağını göstereceğim size. Çözümünü buldum. Şöyle telefonumuzdan ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra şöyle aşağı inip ek ayarlar diyoruz. Daha sonra şöyle tekrar aşağı inip kayan pencereler diyoruz. Daha sonra şöyle kenar çubuğu, tekrar aşağı iniyoruz. Video uygulamaları üç uygulama. Şunların üçü açık. Üçünü de kapatacağız. Şöyle bir, şöyle üçünü de kapattık. Şöyle tekrar TikTok'a gelelim. Şöyle TikTok'u kapattık. Şöyle TikTok'a geldik. Evet, şöyle gördüğünüz gibi telefon, e, TikTok'umuz siyah beyazdır, normal renkli oldu. İşlemimiz tamamlandı arkadaşlar.